Meme kanserleri belirti verdiği için tedavi için gecikilmiştir demek çok doğru değil. Tabii ki bazı belirtilerde geç kalınmış olabiliyor. Ama bugün kadın eline bir ufak kitle geldiği zaman hiçbir zaman için gecikmiş olarak değerlendirmemek gerekir. Veyahut da meme başından bir kanlı akıntı olduğu zaman bu bir gecikmiş dönem değildir. Aksine çok erken bir dönem belirtisi de olabilir. Veya meme başında bir pullanma, kabuklanma gibi egzama tarzında belirtilerin olduğu dönemde yine çok erken bir meme kanserinin habercisidir. Ama bazı belirtiler vardır ki hakikaten artık çok geliş, gecikmiştir kadınımız. Örneğin memede büyük bir kitle, memede bir portakal kabuğu görünümü, memede kızarıklık, ödem dediğimiz şişme bulgularının olması, bunlar da gecikmiş bir meme kanserinin habercisi olabilmektedir. Ama her belirti artık vermiş bu meme kanseri çok geç kalındı demek çok yanlış bir şey. Çoğunluğu bunların zaten yine de geç kalınmadığı dönemde, tedavi edilebilir dönemde olan meme kanserlerini oluşturmaktadır. Onun için kadınlarımızın memelerimde artık belirtiler var, ben geç kaldım gibi bir endişeye kapılmadan bir an önce hekime başvurmalarını öneriyoruz.